Kıymetli Çağrı FM dinleyicileri, gecenin ilerlemiş bu saatlerinde sizleri değişik boyutlara ulaştırmak, duygulara taşımak ve fikir dünyasının derinliklerine çekmek gayesiyle yeni bir programa başlıyoruz. Sizler için seçtiğimiz şiirlerden oluşan bir program. Bir bakıma programımız şiirlerden örülmüş bir demet çiçeğe benziyor. Bizlerden siz değerli dinleyicilere hediye niteliğinde bir demet çiçeğe. Ama hangi şairden, hangi şiirden oluşturduk bu programı? Öncelikle bu soruyu açarak programa başlamak istiyoruz. Şiire mutlak hakikati usullerin en ince ve en giriftiyle aramak gayesini yüklemiş şairlerin şiirlerinden derledik programımızı. Mutlak hakikat Allah'tır. Ve şiirin ister ona yani Allah'a inanan ve ister inanmayan, elinde ister bilerek ve ister bilmeyerek onu, Allah'ı aramaktan başka vazifesi yoktur. Şiir, Allah'ı sır ve güzellik yolundan arama işidir. Bunu idrak ile memurdur şair. Biz de bu idrak seviyesine ulaşmış şairlerimizden seçtik şiirlerimizi. Seçmeye de devam edeceğiz. Sizlerden gelen beğeni ve istekler doğrultusunda. Hasılı programımız dinleyiciye açık bir program. Tenkitlerinize, fikirlerinize her zaman açığız. Telefonla bizi arayabilirsiniz. Telefon numaramızı veriyorum. 512 16 05. Tekrar ediyorum. 512 16 05. Sevgili dinleyiciler, şimdi programa geçiyorum. Biliyorsunuz şu an dünyanın gözü önünde bir katliam, bir soykırım yaşanıyor ve bizlerin elinden bir şey gelmiyor buğz etmekten gayrı. Evet, Bosna dramından bahsediyorum. Yüreğimizi yaralıyor, kahrediyor ama elimizden bir şey gelmiyor buğz etmekten gayrı. İşte ilk şiirimiz de Bosna'ya ve Bosnalı'ya ağıt niteliğinde. Sevgili şair kardeşimiz Arif Aydan. Bosna için yüreklerimiz toplu vursun, dualarımız arşı kaplasın, gözyaşlarımız zulmü boğsun temennisiyle.
Ah Bosna, ah! Sabah gergin bir ipti, koptu ve yıkıldı hayat. Ne kalem, ne kağıt, ne kitap. Ölümün dağındayım şimdi. İnsan dağa ne söylerse, dağ insana onu söyler. Annenin çocuğunu arayan sütü gibi birden, Bosna ak bir ipeğe döner. Acının kozasıdır bu. Kar dağlardan önce dualara iner. Bosna, Filistinli çocukların taşlarıdır kelimelerim. Göğünde uçan bir kuş bile değilim, kanatlarımla ısıtmak için seni. Ey 20. yüzyılın Endülüsü, alnımdaki kara yazı değil, kalplerimizin kiripasıdır. Bin vakit çeşmelere koşsak yeridir. Bosna, ey zamanın Endülüsü, İsa'yı değil, zamanı çarmıha gerdi onlar. Bir tufan gemisi ki belki ufukta bekler. Ey kan denizi, bulut bulut yükseliyor kanın, başsız insanlardır minarelerin. Ahın ne kadar ağır ki çığlığa dönüşen göğünden, kahrın kara bir yağmur gibi yağıyor üstüne dünyanın. Bosna, ey atalar ve şehitler yurdu, yıkık camilerinde güvercinler gibi ıpıssız kalplerimizle, korkulukları andıran gövdelerimizle, Kur'an sayfaları gibi insanların savrulup dururken uykulara dalıyoruz biz. Bosna, ah Bosna. Yorgun atlar gibi akıyor Mostar ırmağı. Osmanlı köprülerinden baka baka, ben sussam da Sarayova söyler şarkısını. Ey Bosna, en büyük seçimdir ölüm, yeniden dirilmek için bir daha. Sevgili dinleyiciler, ikinci şiirimiz Üstad Sezai Karakoç'tan. Verilmemiş hesapların kaygısıyla bizleri muhasebeye çağıran ızdırap yüklü bir şiir. Bugün Allah için ne yaptın çağrısına cevap vermeye aday olanlara ithaf olsun bu şiir. Esir kentten öz ülkeye.
Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir toz bulutu gibi savuran yüreğime, ah uzatma dünya sürgünüm benim. Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salome'nin, Belkıs'ın. Boşunaydı saklamaya çalışmam, öylesine aşikarsın bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için, ellerinden devşirir bahar çiçeklerini, deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, Bodrum katlarında gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba, hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşuni şafaklarında, seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında yazında, şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasan da. Ey çağdaş Kudüs, Meryem, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, Züleyha, ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim.
Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengisu pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi, yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Sıradaki şiirimiz Müşteşir Karakaya'ya ait. Ölümü ebedi vuslat bilenlerden Müsteşir Karakaya. Şiirinde de bu arayışın içerisinde dinliyoruz. Bir ölüm aranıyor. Ölmek yeniden dirilmektir. Bana bir ölüm lazım. Ne depresyonlarda beyazlık, ne uyur gezer, mor halkalı gözlerde kıpkırmızı ölümler, yağmur yağarken ölmek var ya, ağzını şapurdatarak. Cep delik, en kuytu karanlığında yok metelik, ölümlerden ölüm beğen, istikbal dehlizinde gebelik.
Ölüm lazım bana. Bit pazarına uğrarken 100 papele bir ölüm al bana. Püskülleri laleden olsun kırmızı, nakışları sırma telden, kahverengi gözlere çalınan kızıl renkli sürme olsun kapkara. Bak güzelim, 14'ünde aylar parlıyor. Güneş taht kurmuş günün ortasına. Görülmeyen ufuklarda aranıyorsun. Bana bir ölüm, 41 gün, 41 gece düğününde geldi peri padişahının. Ne depresyonlu beyazlık, ne mor halkalı ölümler istiyorum. Şairin öz yurdunda gömülmek istiyorum. Son iki şiirimizi İsmet Özel'den seçtik. İnsan yaşadığı çevreyle vardır. Ancak bu çevre insana yabancı ise sonuç hüsrandır. İsmet Özel iki şiirinde de daima kendisinden kopuk bir çevrede yaşamaya mahkum yeryüzü gariplerine tercüman oluyor. İşte 20. yüzyıl getirdikleri ve insan. Dişlerimiz arasındaki ceset. Biz şehir ahalisi, kara şemsiyeliler, kapçıklar, evraklılar, örtü severler, çığlıklardan çadır yapmak şanı bizdedir, bizimdir yerlere tükürülmeyen yerler. Nezaketten, haklılardan yanayızdır hepimiz, sevinmemiz çapkıncadır, ağlatır bizi küpeşteler, yaşamak deriz, oh dir, ne kadar tek düze, katliamlar ne kötü be birader. Güneş neredeysek orada bulur bizi, ya cünüp ve yalancı veya miskin ve ülser, falımız neyse çıksın diye açarız indeksleri, sayılar bizi bulur, o ayıp işaretler. Saframızla kesemizi birleştiren anatomi bilgisi, hadım tarih, kundakçı matematik, geri kafalı gramer, evet bunlar gizlice örgütlenerek alnımıza, verem olmak üretimi düşürür ibaresini çizer.
Biz şehir ahalisi, üstü çizilmiş kişiler, kalırız orada senetler, ahizeler ve tren tarifesiyle kim bilir kimden umarız emri bil ma'ruf, kim bilir kimden umarız nehy anil münker. Bize yalnız oğulları asılmış bir kadının memeleri ve boynu itimat telkin eder. Sevgili Çağrı FM dinleyicileri, son şiirimiz yine İsmet Özel Bey'den, az önce belirttiğim gibi. Sayın Üstad'ın Celladıma Gülümserken isimli şiirinden kısa bir anekdot. Ölüm Santebul. Ben ne büyük bir dalgınlıkla bakmış olmalıyım ki hayata, görmedim orada çinkodamlar ve plastik sürahilerin tanrısını, yerimi yadırgadım. Yerim olmadı zaten kendi mezarımdan başka. Çılgının biri sanılmaktan sakınmaya vaktim olmadı. Durmadan bir beyaz aygırla taşardım derin göllerden, bir gebe kısrakla kaçardım derin ormanlara, güneşin zekasıyla doymak isterdim, kaba, solgun kağıtlar sunardı şehrin insanı bana. Şehrin insanı, şehrin insanı, şehrin, kaypak ilgilerin insanı, zarif ihanetlerin. O gün bugün şehri dünyanın üstüne kapatıp bıraktım. Kapattım gümüş maşrapayla yaralanmış ağzımı. Ham elmalar yemekten göveren dudaklarım, mırıldanmasın şehrin mutantan ve kibirli ağrısını. Azıcık gece alayım yanıma yalnız. Serçelerin uykusuna yetecek kadar gece, böcekler için rutubet, örümcekler için kuytu, biraz da sabah sisi, yabani güvercin kanatları renginde. Biz artık bunlar olarak gidiyoruz. Eylesin, neyleyecekse şehrin insanı. Şehrin insanı, şehrin insanı şehrin, bozuk paraların insanı, sivilcelerin. İşte öldüm. İşte son kadife çiçekleri, son defneler, baldıranlarla kefenlediler beni. Bütün kaçaklar için ince bir melhem oldu benim ölümüm. Bütün hoşnutsuzluklar yanlarında saklayacak benim ölümümden yayılan kırpıntıları, boğaz tokluğuna çalışanlar özenle kilitleyecek göğüslerine benim ölmüş olmamı.
Hiçbir yaprak damarından, hiçbir su özünden atamayacak beni, ortaya benim ölümüm sürülecek pey apkesi olarak. Tanrıların ölümünü bir üstlenen çıkınca ama neler olup bittiğini hiçbir ayetten, hiçbir vakit anlamayacak şehrin insanı, şehrin insanı, şehrin insanı, şehrin, pahalı zevklerin insanı, ucuz cesaretlerin. Sevgili dinleyiciler, bugünkü programımız bu kadar. Size programımızı kapatmadan önce tekrar telefon numaramızı veriyoruz. Bizim programımız dinleyici açık demiştik programımızın başında. Her türlü tenkide, her türlü yoruma açığız. Telefonlarınızı bekliyoruz. Telefon numaramız 512 16 05. Tekrar ediyorum, 512 16 05. Hepinize iyi geceler, iyi akşamlar, sevgilerimizle.